Evet, şimdi saman itiyoruz. Kubota M9540 Hilo 100 beygir traktörümüzle. Bura bizim saman odamızdı. Samanımızı çektik, bitirdik. Bir emanet tarla sahibinden izin alarak dökmüştük. Şimdi pisliğini sıyırıyoruz, dibinde kalanı. Videoyu buraya kadar izleyenler bir aboneliğini esirgemesin. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Hedefim bu kanalı büyütmek. Bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar şu M9540 hatırına bana bir aboneliğinizi esirgemeyin. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz.
Arkadaşlar abone olmak tamamıyla ücretsiz bir şey ve de beğenmek tamamıyla ücretsiz bir şey. Bunu da ekleyeyim. Şu an sıyırgımızı ön şeklinde kullanıyoruz. Bu dönebilmeli, yana çevirebilirsiniz. İstediğiniz her yere çevirebilirsiniz. 360 derece dönebilmeli. Şu an bayağı bir aldık. Bayağı da çürümüş burası. Tarla sahibine temiz bırakmak önemli. Nasıl döktüysek öyle bırakalım.
Arkadaşlar videolarda soruyorsunuz. Bunun detaylı tanıtım videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Biz bunu 270.000 TL'ye aldık. Kubota M9540 0. Şu an sahibinden.com'da ve galericilerde 330.000 TL'den aşağıya alamazsınız. Onu da söyleyeyim. Traktörümüz tamamıyla Japon malı. Hani yerli parasına ithal traktörü almak dedikleri bu olsa gerek. Bu sadece kabini ve dış aksamındakiler Türkiye'de takılıyor. Motor ve aksamları full Japon malı. Kubota M9540. Dediğim gibi 330 bin liradan aşağıya alamazsınız. Galericilerden veya traktör satanlardan. Sıfır modeli. Gayet güzel, yakıtı az. Almanızı tavsiye ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Koronasız günler diliyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız sevinirim.